Sen doldurursun bunu, tamam mı?
Bunlar ne yapıyorlar ya? Su savaşı yapıyorlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne yapıyorsunuz? Biri o tarafa saklanıyor, biri bu tarafa saklanıyor. Bakar mısınız? Bak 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 nasıl şımarıyorlar bak. Yavaş, sakin <laughs> sakin.
Ya hayır.
<laughs> Şu mutluluğa bakın arkadaşlar. Eğlendiniz mi? Mertcan nerede? Mertcan nerede? Mertcan, <laughs> eğlendin mi oğlum? Eğlendin mi oğlum? Bak, bu tarafa gelir misiniz? Bu hala koşuyor. Mertcan ne yapıyorsun? <laughs> Hayır yeter, yeter canım. Mutlu oldunuz mu? Eğlendiniz mi? Hayır yeter, yeter bu kadar. Hasta olursunuz. Hasta, hasta olursun kızım, hayır.
Hayır.
Hayır hasta olursunuz. Tam bu seferlik, tamam mı?
Arkadaşlar şişiriyoruz. Ay üstüme bakın arkadaşlar.
Yine suyu dolduruyorlar.
Hı hı. Yerine. Ay ay.
Çok eğleniyorlar arkadaşlar tabii ki.
Hiç geçtiğimizden olmaz artık game over.
Havalar sıcak olduğu için havalar sıcak olduğu için öyle izin verdik onlara.
Hepsini doldursan hayır.
Çok sıcak bugün havalar.
Oo! Ya bana sizi
İstiyorum.
Hepsini doldur dol. Ba bana, bana yapma oğlum.
hala. Allah çeksene.
İyi mi? Duş mu alıyorsun sen? Ne yapıyorsunuz siz ya? Duş mu alıyorsunuz? Mertcan. Mert.
Bacım, bacım.
Ba yine başladılar bacım bacım demeye. Bak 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 ne yapıyorlar? Bak bak bak. Duş mu alıyorsunuz kızım? Duş mu alıyorsunuz?
Mutlu.
Hadi bir akım yapın.
Geç geçtiğimizden olmadı. Artık game over.
Hayır şu şu. Şunu yapalım.
İç.
Yok.
Neden?
Ee, ayırma bizi.
Bizi Tanrım ayırma bizi.
Bu nasıl bir akım ya?
Hadi şunu yapalım.
Böyle birbirini ıslatıyorlar.
Ha, Selva güzel akımını yaptı. Hadi üçünüz beraber yapın.
Haydi sen.
Ama önce doldurun. Önce doldurun.
Ama en çok benimki benziyor. Önce onu söyleyeyim.
Bana yapmayın da yukarı yapın. Yukarı yapın. Bak telefon şey olur. Aa.
Hadi
Bak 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 şımardılar bak. Doldurun şişeleri, doldurun, bir anda dönün. Tamam mı? Hadi doldur. Hayır üstüme yapma. Bak telefon telefon şey olur. Aferin Mertcan güzel yaptı. Dur Mertcan bekle bekle onları bekle Mert. Bekle.
Kanka biraz daha koy bana.
Dur kızım dur gel sen de doldur.
Ya anne.
Dur doldurun. Mertcan sen de doldur.
Hepsini koyma. E sen koyunca oluyor.
ben de.
Hadi bir, iki, üç. Şunlar bak. <laughs> Çok güzel oldu ya. Hayır bana yapmayın. Çok güzel yaptınız. Harikasınız.
Şimdi annemiz bizi dövmeye gelecek.
İzin alsaydın önce.
Duş almana gerek kalmadı.
<laughs> Keşke şampuan da getirseydiniz.
Allah.
Aa.
Ben de
Tamam hadi. Hadi yeter. Melis hadi yeter. Evet arkadaşlar.
Beş
Evet arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz. Hadi gelin buraya.
Hadi görüşürüz.
Melis.
Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videoyu be videoyu beğendiyseniz.
Banyo yaptık. Çok güzel bir banyo yaptık.
Ah. Oğlum niye bana yapıyorsun ya? Hadi biz kapatalım. Gelin biz.
Ben ben. Ben ben. Görüşürüz arkadaşlar. En çok duş alan biziz. Bu duş değil. Bu bildiğin toprak oldu. Biz duş olduk.
Videoyu beğendiyseniz
Ben de olmayı, like atmayı unutmayın.
görüşmek üzere.
Hadi bye. Hoşçakalın.
Bay bay. <laughs>